Yaşamın Müziği'nde altıncı videomuzdayız. Bir önceki videoyu e, opera sanatının doğuşunu anlatarak bitirmiştim. Fakat ondan birdenbire üç yüz yıl kadar ileri gittik. Çünkü sizi hep aynı dönemin müziklerini hapsetmek de istemiyorum. Bir de operanın ne kadar gösterişli, ne kadar görkemli bir tarafı olduğunu da paylaşmak için Verdi'nin Aida Operası'ndan Büyük Zafer sahnesini paylaşmıştım. E, Keyifle izlediğinizi umuyorum. O Verdi konusuna geldiğimizde onu tabii daha çok açacağım. Verdi benim e, müzik tarihinde, opera tarihinde, bütün insanlık tarihinde en e, sevgiyle bağlı olduğum, e, en bayıldığım bestecilerden biri birçok alanda. Birçok nedenden dolayı da aslında. E, onu sırası geldiğinde on dokuzuncu yüzyılda operanın gelişimi ve e, İtalya'nın siyasi dönüşümünü konuştuğumuz videoda ondan bol bol söz edeceğiz. Bu böyle bir ileri bakıştı. Fakat aslında oraya nereden gelebildik? Aida gibi bir görkemli bir opera, yüzlerce kişinin aynı anda çalıp söylediği bir alanı nasıl geldik? Aslında bin altı yüzlerden tam önce bin beş yüz doksanlarda bir bir takım İtalya'daki bir takım dükalıkların saraylarında yine e, Kont Hazretlerini ve e, arkadaşlarını eğlendirmek için eski Yunan'dan e, nasıl olduğu, bütün sanatları, bütün sanat dallarının bir arada var olduğu hayal edilen eski Yunan'ın e, Rönesans fikriyle birlikte yeniden hayata geçirilmesiyle bu komple sanat eseri diye operanın ortaya çıkışından söz etmiştim. Bu aslında çok az sayıda çalan ve söyleyenle kotarılan ve aslında bir bir yerde din dışı bir eğlence operanın ilk başlangıçta pratik kullanım alanları. Fakat tabii opera bir ara, operanın ortaya çıkış nedeni eski Yunan ve ondan sonra tabii Roma tarafından aslında Roma İmparatorluğu'ndan İmparatorluğu'nda özümsenen tarafı antik dünya aslında ve antik dünyanın karakterleri ve mitoloji ve tarihi figürler aslında ilk operaların konuları olmuş. Yani daha böyle sokakta gezinen, sizin benim gibi normal insanların birer opera konusu olması için Mozart'ı beklememiz gerekiyor aydınlanma çağında. Onun da o dönemde olmasının farklı siyasi ve felsefi nedenleri var. Fakat operanın ilk ortaya çıktığı bin beş yüz doksanlarda karakterler tamamen yüzde yüz eski Yunan e, mitoloji e, ve eski Roma tarihinin e, tarihi figürleri. Birçoğu gerçekten yaşamış figürler. İlk besteciler bu Floransa'da Camerata dei Bardi adı bilinen, bu kendilerine böyle bir isim veriyorlar, böyle bir grup. Biz bir grup olarak operayı e, icat ettik diyen kişiler.
E, ve onların ilk e, e, iş verdikleri besteciler aslında opera diyebileceğimiz bir şeyi ilk e, e, bestelemiş olan, sahnelemiş olan kişiler e, Jacopo Peri diye çok fazla bugün tanınmayan bir besteci, Daphne diye bir opera yazıyor bin beş yüz doksanların başında ve bu opera tarihinin e, elimizde olan ilk eseri olduğuna inananlar var. Ve asıl tabii büyük deha e, Claudio Monteverdi. Monteverdi e, madrigalleriyle çok tanınan bir besteci. E, madrigallerini her an Monteverdi madrigaller diye YouTube'da tıklarsanız inanılmaz. Hem e, dini hem din dışı, dünyevi seküler dünyadan inanılmaz bir yaratıcılığı olan büyük bir deha Monteverdi. Ve ne kadar erken bir dönemde e, bunları yazdığını düşününce aslında dehasının boyutu ve nelere yol açtığı, e, İtalyan müziğinin nereden nereye getirdiği konusunda gerçekten çok çarpıcı örneklerle karşılaşacaksınız. Fakat Monteverdi bir madrigal bestecisi olmanın ötesinde e, müzik tarihinin belki, belki demeyelim kesinlikle en büyük ilk bestecisi. Monteverdi'nin operalarının karakterleri az önce dediğim gibi mitolojiden ve Roma tarihinden geliyor. En önemli operalarından biri Orfeo. Liriyle, lirasıyla diyelim Türkçe olarak, e, müzik enstrümanıyla e, e, öbür dünyaya gidip oradaki canavarları müziğiyle cezbedip ölmüş olan karısını dünyaya geri getirebilme e, öyküsü. Sonunda bildiğimiz gibi getirememenin öyküsü aslında. E, ve Orfeo Monteverdi'nin e, ilk büyük opera şaheserlerinden biri. Paylaşmak istediğim video birçok açıdan ilginç. Orfeo'dan değil, e, Monteverdi'nin daha sonra yazdığı L'incoronazione di Poppea, yani Poppea'nın Taç Giyişi adlı operası. Bu, e, bunu birçok açıdan e, biraz açmak istedim. Çünkü burada e, Roma İmparatoru Nero malum, Roma'yı yakarken lir çalan, daha doğrusu en azından Roma yanarken onu lir çalıp seyreden yarı deli imparator, Roma İmparatoru Nero'dan, Nero'nun baş karakterde olduğu, baş karakterlerinden biri olduğu bir opera. L'incoronazione di Poppea. Monteverdi aslında Mantua Dükü'nün, yani nispeten Kuzey İtalya'da bir asilzadenin emriyle çalışan besteci ve uzun zamanda aslında Venedik'te çalışmış olan bir besteci. Ve o dönemde hatırlayacağımız gibi İtalya diye bir birlik olmadığı için Roma ve ona bağlı olarak olan papalık, papalık o zaman sadece bir dini bir kurum değil. Büyük bir devletin başı. Şimdi de bir devletin başı ama küçücük bir devletin başı. O zaman gerçekten büyük bir askeri gücü olan ve Hristiyan dünyasında çok önemli bir güç sahibi olan bir kişi Papa. Ve Roma ile tabii ki Roma'nın temsil ettiği dini ve dolayısıyla dünyevi güçle farklı İtalyan prensliklerinin arasında bir güzellik yarışı ve bir üstünlük yarışı da var. Ve Poppea'nın taç giyişi, yani Roma İmparatoru Nero ile Popea eşiyle e, ilişkisini e, konu alan e, bu opera aslında bir yerde Kuzeylilerin Roma'yı küçük düşürmek, kötü göstermek için kullandığı bir operanın aslında yavaş yavaş bir e, siyasi bir propaganda amacına da dönüşmesine aslında tanık oluyoruz burada. Poppea'nın Taç Giyişi operasının ilginç taraflarından biri e, seyircinin bir yerde aslında sonunu bildiği bir hikaye. Biliyorlar işte Nero'nun karısını da öldürtüp işte nasıl felaket bir sona e, vardığını hikayesinin. E, fakat burada e, ilginç olan bizi seyirciyi bir yerde e, bu gerçekten yaşamış olan figürlerin iç dünyasında bir şekilde kaba tabirle röntgenci diyeyim konumunda bunları izleyebileceğimiz bir konuma bizi getiren operalardan biri. Gerçekten yaşamış kişilerin e, psikolojilerini, ilişkilerini müzik yoluyla bu kadar etkili olarak anlatma konusundaki ilk büyük besteci Claudio Monteverdi. Bu e, e, tanrılardan sonra yani hükümdarlara geldik. Bildiğimiz kişiler ve propaganda amacıyla e, bir Romalı'yı, Romalıları kötü gösterme amacıyla bestelenmiş, en azından e, etkilerinden biri o olan operalardan birinden söz ediyoruz. E, şimdi e, yirminci yüzyıl operasında bile e, ilk izleyenleri biraz şaşırtan bir olgu var. Bu e, kadın erkek erkek rollerini, genç erkek rollerini kadınların söylediği. E, bu e, tuhaf bir durum. Bugün özellikle tuhaf bir durum. Fakat bunun birçok e, birçok açıklaması var. Mozart'ın operalarına geldiğimizde on sekizinci yüzyılda e, ergen, ergenliği yeni bitmiş veya bitmek üzere olan ve genç karakterleri e, tasvir etmeye çalıştığı zaman besteciler, Mozart'ta bunun birçok örneği vardır. Figaro'nun Düğünü e, operasında e, genç saray görevlisi, paj dediğimiz Cherubino gibi. O aslında genç bir erkektir. Fakat onu bir mezzo soprano söyler. Yani çok yüksek bir soprano değil. Genç bir erkek, ergen veya genç bir erkeği, erkek olduğu inandırıcı olabilecek bir şekilde fakat erkek kıyafetini giymiş bir kadın söyler. Fakat Barok dönem operasında ve ondan önce yirminci yüzyılın başlarına kadar maalesef yürürlükte olan bir kastratolar olayı, olayı var. Kastrato, kastre edilmek adı üstünde hadım edilmek demek. Ve bu genç şarkıcıların parlak bir gelecek hayaliyle çoğunlukla kilise otoriteleri tarafından hadım edilerek seslerinin çocuk sesi dolayısıyla ilginç bir erkekle kadın sesi arasında geçişi tamamlamamış bir yerde hadım edilerek durdurulması söz konusu. Ve büyük kastratolar belki görmüşsünüzdür, Farinelli gibi bir takım filmler yapıldı. Ve bunlar gerçekten yirminci yüzyılın başlarına kadar Giderek azalan bir şekilde olsa da var olan bir, bir pratikti. Erkek çocukların hadım edilerek seslerinin yetişkin tenor veya bariton veya bas sesine dönüşmemesi. Fakat e, Poppea'nın Taç Giyişi operasında e, Nero'yu söyleyen, izleyeceğiniz gibi aslında bir kadın. Fakat o zaman bu rolleri söyleyen insanlar kastratolardı. Ve bugün barok operalar oynandığı zaman bu büyük Avrupa'nın o zaman o büyük büyük pop yıldızları gibi bütün bestecilerin peşinde düştüğü Handel gibi dev bestecilerin, Vivaldi gibi dev bestecilerin onların söylemeleri için onların seslerine uygun böyle çok havalı roller yazdıkları kastratoların bir kaydı tabii ki elimizde yok. Ancak bin dokuz yüzlerin başında son kastrato olarak bilinen bu çok cazip bir ses değil açıkçası. Çünkü son kastrato Roma'da Sistine Kilisesi'nin korosunda söylemiş ve kayıt çok ilkel de olsa kayıt dönemine yetişebilmiş biri. YouTube'da işte Last Castrato falan diye yazarsanız, akademik olarak merak edenler olabileceği için söylüyorum. İlginç bulacağınızı tahmin ediyorum. Fakat onun dışında kastratolar gerçekten müthiş bir virtüoziteyle, müthiş bir müzikaliteyle e, söyleyen e, on yedinci e, ve on sekizinci yüzyılın ortasına kadar opera dünyasının büyük yıldızları. Ve Poppea rolü de aslında burada e, bir kastrato için. Poppea değil, Poppea'nın eşi Poppea bir soprano, Nero, İmparator Nero'nun neden burada bir kadın tarafından e, söylendiğinin sanırım cevabını vermişimdir. E, Son sahneyi e, paylaşmak istiyorum. Son sahnenin de çok ilginç bulduğum ve ben çok beni çok etkileyen bir rejisini paylaşmak istiyorum. Çünkü opera tarihinde bu çok tartışıla gelmiş bir olaydır. Operaların, klasik operaları hep aynı şekilde mi izleyeceğiz? İşte Rigoletto operası Mantova'da geçiyorsa, Mantova Dükü'nün sarayında geçiyorsa, on yedinci yüzyılda, on altıncı yüzyılda neyse her zaman o kıyafetlerle mi izleyeceğiz? Yani gördüğümüz bir filmi farklı şarkıcılardan tekrar tekrar izlemek halinde mi göreceğiz? Yoksa yirminci yüzyılın ortalarından itibaren moda olmuş ve Almanya'da reji teatri denen adını almış olan rejisörlerin neredeyse bestecilerin önüne geçerek operaları günümüze uyarladıkları, tabii ki müziklerine dokunmadan, fakat görsel olarak bakın bu opera bizimle, bizim yaşadıklarımızla, kendi çağımızla da ilgili olabiliyor gerçeğini biraz böyle gözümüze fazla sokarak yarattıkları bir reji tiyatrosu çok ön plana geçmeye başladı bir ara. Fakat bunu çok yaratıcı bir şekilde yapmak mümkün. Ve bir operayı her zaman mesela Poppea'nın taç giyişini ille işte antik Roma kıyafetleriyle antik Roma'da geçen bir şekilde değil. Bunu bir Bugün geçerli olan bir hikaye olarak da anlatmak mümkün. Çünkü sonuçta siyasi olarak birbirine düşman olan iki ulusun liderlerinin, başkanlarının, krallarının neyse birbirleriyle bir aşk yaşaması ve birçok operanın ana konusu haline gelebilen kişisel ilişkiler ve toplumun iyiliği için olan şeylerin çatışması. Son videonun sonunda paylaştım. Aida da aslında bununla ilgiliydi büyük ölçüde. Bu Monteverdi'nin Poppea operasının son sahnesini paylaşmadan önce son bir şey. Bu rejinin neden bana çok cazip geldi? Bir defa müzikal olarak çok güzel söylenmiş. Bu barok ve barok öncesi operalarının gerçek bir usta yorumcusu. Amerikalı fakat Fransa'da çoğunlukla kariyerini geçiren William Christie'nin yönetiminde. Kendisini tanıyanlar çok ekranın bir köşesinde klavsen çalarak, çalarken görecektir. O çok önemli değil fakat burada gerçekten bir operanın yazıldığı çağdan ve hikayenin geçtiği çağdan bambaşka bir çağda sahnelenmesinin bir örneği olarak görüyoruz. Fakat bunu buradaki yönetmen bence çok başarılı bir şekilde bir soyutlama şeklinde sahnelemiş. Burada Poppea ve Nero'yu görüyoruz ve müthiş erotik, inanılmaz bir aşk düeti söylüyorlar. Gerçekten müzikal olarak opera tarihinin bu kadar ilk on yirmi yılında bestelenmiş bir eser olmasına rağmen e, operanın ne kadar etkili olabileceğini, bizi ne kadar derinden etkileyebilecek bir sanat dalı olduğunun en güzel, en başarılı ifadelerinden biri. Ön tarafta bir aşk düeti devam ederken aslında birbirlerine düşman olmuş olan Nero'nun ve Poppea'nın halklarının e, nasıl bir çatışma içinde olduklarını ve o çatışmanın yavaş yavaş bu iki ana karakterin aşkı sayesinde veya etkisi altında yumuşadığını ve bir şekilde pasifize olduğunu gösteren bence çok, çok e, ilginç buldum. Her şeyden önce müzikal olarak çok tatmin edici buldum. Fakat e, bir operanın nerelere çekilebileceğini de çok etkili bir şekilde gösteren bir, e, bir paylaşım bence bu. E, onunla ilgili son bir şey söyleyeyim. E, aslında bir operanın geçtiği dönemde, hikayenin geçtiği dönemde o zamanın kostümleri, görselleriyle e, ille sergilenmesi gerekmediğini söylemiştim. Aslında doğru olan hikayenin geçtiği zamana, yani bugün izlediğim zaman bir operayı hem hikayenin geçtiği zamana, olayın geçtiği döneme, tarihsel dönemle de ilgili olmalı. Bestecinin onu besteleyip bu bize de ait aslında dediği döneme ait olabilir. Bu ikisinin arasında birkaç yüz veya birkaç bin yılda olabilir. Bir de bugünkü dünyayla da ilgili olabilir. Ee, ve bu üçüne de aslında bir şekilde geçerlilikle bağlı olan sahnelemeler bence bizi en derinden etkileyenler. Ee, bu e, L'incoronazione di Poppea operasının son sahnesindeki düette ve onun sergilenişi de e, benim için gerçekten bunun uç noktalarında başarılı olanlardan biri.
Monteverdi ve onu izleyen e, çağlarda çalışan besteciler e, sürekli bir yaratıcılık ve deney e, dünyasında çalışmışlar. Bu aslında e, o dönemlerde e, kainatın nasıl çalıştığı, nasıl işlediği ile ilgili bir takım temel şeylerin de e, ortaya çıktığı dönemler. İnsanların bunları düşünmeye başladıkları dönemler. İnsan aklının devamlı bir takım şeyleri araştırıp e, evrenin e, gizemlerini keşfetmeye çalıştığı dönemde aslında e, bestecilerin de zihinlerinin bir yerde birer bilim adamı olarak gibi e, o malzemeden daha ne çıkarılabilir şeklinde deneysel bir şekilde işlediğini görüyoruz. Ve burada bir takım e, müzikal formüller, aslında matematiksel formüllerin müzikal açıklamaları, müzikal uygulamaları diyebileceğimiz şeyler ortaya çıkıyor. Bugünkü videoyu bitirmeden onlardan birine e, yer vermek istiyorum. Aslında opera tarihiyle de ilgili. E, Büyük İngiliz bestecisi Henry Purcell. Purcell diyenler var, Purcell diyenler var. Bu konuda İngilizler de, e, müzikologlar da bir şekilde anlaşamıyorlar. Henry Purcell diyorum ben genelde. E, fakat büyük İngiliz bestecisi Purcell'in e, Dido and Aeneas, bu Kartaca kraliçesi e, Dido'nun e, Troya prensi Aeneas'la olan aşkı ve bu yine bir e, kişisel ilişkilerle e, ulusal ilişkilerin çatışmasıyla ilgili bir opera. Az önce izlediğimiz Popea gibi, bir önceki videonun sonunda izlediğimiz Aida gibi aslında aynı konu üç aşağı beş yukarı. E, fakat burada ilginç bir şey var. Matematiksel bir formülün müzikal bir uygulamasından söz etmiştim. Ve bu e, Purcell'in e, Dido and Aeneas operasında e, Kraliçe Dido'nun e, intihar ettikten sonra ölürken söylediği arya When I'm Lain in Earth diye olağanüstü bir şey. Ve e, burada e, Purcell aslında barok müzik çağında e, çok ön plana çıkan fakat bugün hala bestecilerin bir matematiksel formül olarak müziklerinin temelinde kullandıkları bir Passacaglia adlı bir e, bir formu kullanıyor bu aryayı bestelemek için. Bu form nedir? Çok dikkatli dinlerseniz bas enstrümanların, yani violonsel, kontrbas ve onları renklendiren lafta ve klavsen gibi çalgıların aslında sürekli kısa bir cümleyi ve yukarıdan aşağı düşen çoğunlukla notalardan oluşan bir cümleciyi tekrar tekrar çaldığını duyacağız. altı yedi defa. Ve Passacaglia ve bazı formlarda da buna şakon e, denen örnekleri de var. Bas çizgisi değişmeyen bir melodinin bir bas çizgisinin sürekli tekrar edilerek onun üzerindeki seslerin her tekrar edilişinde, bas çizgisinde her tekrar edilişinde e, çeşitlenmesi. Ve burada bu arya da aslında bundan oluşuyor. Baslar hep aynı notaları çalıyor.
Onun üzerinde orkestranın çaldığı onu çeşitliyor, renklendiriyor. Solistin söylediği orkestranın çaldığının bir çeşitlemesi. Çok basit, bunu ben de yazardım diyebileceğimiz bas çizgisi üzerine, birkaç, birkaç notadan oluşan bir çizgi üzerine e, nasıl bir yaratıcılık ortaya çıkabileceği konusunda gerçekten en çarpıcı örneklerden biri. Dediğim gibi bu formül e, çok daha sonraki besteciler tarafından da kullanıldı. E, İlk aklıma gelen mesela bin sekiz yüz seksenler, Johannes Brahms'ın, Brahms'ın dördüncü senfoninin son bölümü, o da bir şakondur. Başta duyduğumuz bir bas çizgisi üzerine çeşitlemelerden oluşur. Bu onun bir minyatür versiyonu bir yerde ve Purcell'in Dido and Aeneas operasından When I'm, I Am Lain in Earth, toprağa yatırıldığım zaman e, e, adındaki olağanüstü arya. Bugün onu paylaşmak istedim. E, Bundan sonraki konuya bir dahaki videoda girmek istiyorum. Çünkü e, Alpler, Alplerin ötesine, e, yani Almanya dediğimiz bölgeden İtalya dediğimiz bölgenin nasıl etkilendiği, orada enstrümantal müziğin nasıl altın çağını yaşadığı ve malum başrol oyuncularımızdan biri Vivaldi'nin dünyasına geleceğiz, İtalyan baroğuna geleceğiz. Fakat o biraz büyük bir konu olduğu için bugün bu olağanüstü güzel müzikle, Purcell'in bu olağanüstü müziğiyle bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.